Fuarlar hayatımızın, hatta ticari hayatımızın en önemli taşlarındandır değerli seyircilerimiz ve işte bu amaçla mikrofonu işin uzmanına uzatıyoruz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere TÜYAP'tan, fuardan sesleniyoruz. Cappor Mobilya Aksesuar firmasına konuk olduk ve mekanın genel müdürü Sayın Hakan Özcan ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar Hakan Bey.
Merhaba.
Hakan Bey, burada TÜYAP'ta bulunmaktan çok mutluyuz. Çünkü gerçekten mobilya deyince, aksesuar deyince birçok ünlü marka bizlerle buluşmuş durumda. Ve tabii ki Cappor'da haklı olarak bu bünyede yerini aldı. İyi ki de aldı diyoruz. Çünkü çok uzun yılların tecrübesi muhteşem aksesuar çeşitleriyle bizlerle yine bu sene de buluşmuş. Birçok fuarda bizlerlesiniz biliyorum. Bu sene de katılımcı olarak bizlerlesiniz. İstanbul firması olarak bizlerlesiniz. Ve ben diyorum ki öncelikle fuar nasıl gidiyor efendim?
Fuar çok güzel geçiyor. Biz e, fuara beşinci katılışımız, Intermob fuarına beşinci katılışımız. E, yirmi beş yirmi altı fuara katıldık yurt dışı ve yurt içi fuarlarında. Bütün fuarlarımız şükürler olsun şimdiye kadar çok iyi geçti. Biz e, her katıldığımız fuardan kendimize artı bir değer katarak e, çıkıyoruz. E, biz inovasyona inanan bir firmayız. Kesinlikle yeni ürünler, bir Ar Ge departmanımız var. Ar Ge departmanımızda çalışan arkadaşlarımız var. Kendi çizimlerimizi kendimiz yapıyoruz, bünyemizde yapıyoruz ve bunların kalıp tasarımlarını yapıyoruz. Bunların kalıplarını kendi bünyemizde tasarlayıp e, patentli ve faydalı modelli ürünlerimizi çıkartıyoruz. Onun için dediğim gibi biz inovasyona, e, yeni ürünlere inanan bir firmayız. Sürekli yeni yeni ürünler çıkarmak isteyen bir firmayız.
Ve bu amaçla da bu fuara katıldık diyorsunuz.
Katıldık.
Bu Değil mi?
Yeni ürünlerimizi sergileyeceğiz inşallah.
Burada gerek yerli gerekse yabancı konukları ağırlamanın farklı coşkusunu yaşıyoruz hep birlikte.
Kesinlikle.
Yönetime duyurulur diyoruz. Fuarların daha da büyüyerek bizlerle olmasını diliyoruz ilerleyen yıllarda. Tabii burada e, e, Cappor olarak düşünüyorum da yıl bin dokuz yüz doksan geliyor aklıma. bin dokuz yüz doksandan beri var olan bir firmanın son on yıldır Cappor markasıyla bizlerle buluşması var ve bu muhteşem ürün yelpazesi öncelikle Türkiye'm, sonrasında yurt dışı ihracata yönelik çalışmalarla yine adımızı duyurmuş durumda ve hemen yapalım, hedef kitlemiz kimler ve hangi ülkeler?
Biz e, başladığımızda on dört on beş kişiyle işe başladık. Şu anda beş bin metrekare kapalı alanda iki yüz, yüz doksan beş iki yüz kişiyle faaliyet gösteren bir fabrikayız. E, yirmi altı yirmi yedi ülkeye ihracatımız var. Türkiye genelinde e, çok sayıda bayimiz, Ankara'da bir Orta Anadolu Bölge Müdürlüğümüz var. Oradan satışlar yapıyoruz. iki yüz iki yüz elliye yakın yurt içinde aktif çalışan müşterilerimiz var.
E, yurt dışında da dediğim gibi yirmi altı yirmi yedi ülkeye ihracat yapıyoruz. Bu da bizi e, Türkiye'ye bir şeyler katmaktan, kendimize bir şeyler katmaktan büyük gurur duyu- duyuyoruz.
Süpersiniz. Biz de tabii ki haklı olarak gurur duyuyoruz. Öncelikle Türkiye adına sağladığınız bu istihdamdan dolayı, sonrasında adımızı Cappor markasıyla yurt dışına taşıdığınızdan dolayı. Tabii ki sizin de tekrar tekrar vurguladığınız gibi üretici bir firma olmanın büyük ayrıcalığını yaşıyoruz bu anlamda.
Kesinlikle.
Uzman bir kadronun en ileri tesislerle, en son teknolojiyle bizlerle buluşması var. Hani derler ya, doğru malzeme doğru ellerle buluşunca muhteşem yelpaze çıkar ortaya.
Evet.
İşte Cappor'da böyle bir yelpazeyi çıkarmış ortaya haklı olarak.
Evet, bunun için e, çok sayıda gerçekten çalışanımız var. Bu kaliteyi yakalayabilmek için, yeni ürünleri yakalayabilmek için. E, sektörde tabii bu zaman sürecinde sektörde lider firmalardan biri olabilmek için hedef gösterdik, hedefimizi koyduk. E, lider firmalardan biri olmayı da başardık, şükürler olsun. E, takip edilen bir firma olduk. Yaptığımız ürünler, ürün gamında takip edilen bir firma olduk. Bu da dediğim gibi bizi e, başarılar, baş, başarılara kesinlikle başarılara
Gururlandırıyor <laughs> kesinlikle. Yani e, bizleri tetikliyor aslında, daha güzel, daha iyi şeylere yol açıyor tabii ki haklı olarak.
İnşallah.
Burada tabii ki üretici bir firmayız ve bu anlamda termin konusunda hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz ve yaşatmıyoruz bizlerden talep edilen tüm e, materyaller, tüm ürün yelpazeleri doğrultusunda.
Evet.
Bunun yanı sıra ürün yelpazesinin arkasında durmak adına da Cappor olarak neredeyiz diyoruz.
Yani Cappor olarak dediğim gibi e, sektörde lider firmalardan biriyiz. E, seksen yüze yakın ürün gamımız var sadece mobilya aksesuar sektöründe. Bizim başka sektörlere de üretimlerimiz var. Bunlardan biri otomotiv sektörü, biri elektronik, elektrik, elektronik sektörü, otomatik, e, pompa sektörü. Bu tarz sektörlere de e, hizmet veriyoruz.
Hı hı.
Ama sadece bu sektörde, mobilya aksesuar sektöründe yüze yakın ürün gamımız var. Dediğim gibi yani sektörde kesinlikle, kesinlikle yani biz biz bütün ürünlerimizin arkasındayız.
Tüm yelpazenin arkasındayız mı anlıyorum ben bu cümlelerden?
Bu yurt içi ve yurt dışı da dahil. Yurt dışında herhangi bir sıkıntı şimdiye kadar şükürler olsun yaşamadık ama bundan sonra yaşarsak eğer biz bütün ürünlerimizin arkasındayız.
Yani yirmi beş yıl kolay kazanılmadığı anlıyorum ben buradan.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yıl bin dokuz yüz doksan, yıl iki bin on dört, geçen yirmi dört yıl yirmi beşinci yıla girmiş durumdayız. Ve ben de nice yirmi beş yıl, hatta diyelim ki çeyrek asır devirmişiz. Nice, nice çeyrek asırlar boyu bu kaliteli hizmet güveninizle birlikte bizlerle olur.
İnşallah.
Hedefler neler bu doğrultuda?
Yani hedeflerimiz e, her zaman daha iyiye yürüyebilmek, her zaman yeni ürünler, mobilyacılara daha faydalı ürünler, daha pratik çözebilecekleri, daha pratik montaj yapabilecekleri, onların Kolay ulaşabilecekleri kaliteli ürünler üretebilmek. Biz bunu şimdiye kadar yakaladığımızı düşünüyoruz. İnşallah bundan sonra daha da ileriye götüreceğiz. Çıtamızı biraz daha yukarıya çıkartacağız. Daha güzel yerlere getireceğiz inşallah markamızı.
Süper. Burada aslında biraz da son tüketici, nihai tüketici bizler de konuşması lazım. Çünkü sizlerin bizlere ulaştırdığı, mobilya sektörüne ulaştırdığı ürün yelpazelerini bizler kullanma şansı yakalıyoruz. Son teknolojik ürünleri en kolay haliyle bizlerle buluşturuyorsunuz. Bir anlamda bizler de size teşekkür ediyoruz firmanız olarak.
Evet. Rica ederim.
Peki efendim, burada ben size tekrar teşekkür etmek istiyorum ve bu keyifli çalışmanızın kalitenizle birlikte, müşteri memnuniyetinizle birlikte ama hep bu gülen yüzle bizlerle olmasını diliyor. Saygılar sunuyorum efendim.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Biz de ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkürler. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, TÜYAP'tan, fuardan, Cappor Aksesuar firmasından sizlere aktaracaklarımız bu kadar diyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.